Hangi ayetler nazil olmuş? Meryem suresi. Azıkları çok güçlü.
Elhamdülillah.
Bir başlıyor Meryem suresini okumaya Cafer bin Ebi Talip. Necaşi de orada bulunan bütün din adamları da böyle sakalları ıslanırcasına, aynen bu ifade kaynaklarda geçen bir ifadedir. Sakalları ıslanırcasına ağlıyorlar. Oradan yerden bir çubuk alıyor Necaşi. Vallahi diyor, benim duyduklarım ve benim inandıklarımla bu insanların söyledikleri arasında şu çubuk kadar fark yok diyor. Amr İbn As'ın bütün dünyası yıkılıyor. Israr ediyor. Başka şeyler vaat ediyor. Amr İbn As'a dönüp Necaşi diyor ki Allah bana bu mülkü verdiği zaman bana hediyeler medyeler vermedi ki ben şimdi senin bana vaat ettiğin hediyeler karşılığında Allah için bana sığınmış olan bu insanları vereyim. Hayır diyor, onlar benim beldemde ve benim ülkemde emniyet içerisinde yaşayacaklar. Ve emniyet içerisinde yaşamaları için bir zemin hazırlıyor. Onlara farklı imkanlar sunuyor Necaşi. Ondan sonraki süreçte de Necaşi ile Müslümanlar arasında bağ bambaşka bir biçimde gerçekleşiyor. Ve Amr İbni As eli boş olarak dönüyor. Mekke'deki o olaylar başka başka boyutlara gidiyor. Olaylar uzun olduğu için biz biraz kısaltarak gidiyoruz.
Evet.
Ne oluyor Necaşi'ye? Necaşi iman ediyor.
Ediyor değil mi?
Ediyor, Allah Resulüne mektup yazıyor. İman ettiğini ikrar ediyor. İstersen bırakayım tahtı sarayı geleyim diyor.
Allah Allah.
Allah Resulü hayır diyor. Ve orada Cafer bin Ebi Talip'le Necaşi arasında müthiş bir bağ oluşuyor. O günlerinde Necaşi'nin bir oğlu oluyor. Cafer bin Ebi Talip'le hanımı Esma binti Ümeys, onların da bir oğlu oluyor. Cafer diyor ki Resulullah'ın en çok sevdiği isimlerden birisidir Abdullah, çocuğumuza Abdullah ismini koyalım. Necaşi diyor ki ne koydunuz çocuğunuza? Abdullah. Niye? Resulullah çok sever. Ben de oğluma Abdullah ismini koyuyorum diyor.
Allah Allah.
Bir şey istiyorum diyor Necaşi. Benim Abdullah'ımı Esma emzirir mi? Ben peygamberle süt bağı kurmak istiyorum diyor.
Allah Allah.
Ben bunun için ne yapıyorum biliyor musunuz Bekir kardeşim?
Ne hocam?
Ne zaman bir Etiyopyalı bir kardeşimi görsem, Habeşistanlı, alnından öpüyorum. Diyorum ki siz Ehli Beyt'in süt kardeşlerisiniz.
Tabii öyleler.
O bağ halen korunuyor Allah'ın izniyle. Onun için biz oraya karşı hep böyle bakmalıyız. Orası Necaşi'nin torunları.
Etiyopya yani bugünkü Etiyopya arkadaşlar.
Bugünkü Etiyopya, bu onlar Necaşi'nin torunları, onlar Ehli Beyt'in süt kardeşleri, onlar Bilal-i Habeşi'nin kardeşleri, onlar Ümmü Eymen anamızın kardeşleri. O coğrafya bambaşka bir coğrafya.
Ve Necaşi iman üzere yaşayıp iman üzere vefat eden birisi oluyor. Vefat haberi Medine'ye ulaştığında Allah Resulü ne yapıyor? Kalkın diyor, kalkın. Kardeşiniz Necaşi vefat etti. Onun için gıyabi cenaze namazı kıldırıyor.
Ya.
Ve dua ediyor Necaşi'ye. Onun için Necaşi'yi andığımızda sahabi değildir Allah Resulü'nü görmediği için, ama arkasına bir radıyallahu anh eklememizde hiçbir beis yok. Bir rahmetullahi aleyh dememizde hiçbir beis yok. En azından sahabiyi gören bir tabiin olarak tarihe adını altın harflerle yazdıran, adil bir hükümdar olarak yazdıran bir büyük insandır. Allah binlerce kez kendisine rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Bir resim göreceğiz şimdi.
Görelim şimdi hocam.
O kadar güzel ki bu resim, bakın şu türbe yanındaki diğer ikisini beraberce görüyoruz. Üstte de resmi görüyoruz. Buraları elhamdülillah 2017 yılında TİKA'nın katkılarıyla bu hale geldi. Çok sıkıntılı bir haldeydi.
Allah razı olsun vesile olanlardan.
Burada Necaşi ile beraber 15 sahabi efendimizin kabri var. Habeşistan coğrafyası sahabe coğrafyasıdır. Onun için burada böyle bir katkının olduğunu hiçbir zamanda unutmamak gerekiyor. Bu noktada emeği geçenlere de buradan bir teşekkür etmemiz lazım.
Allah razı olsun.
Allah hepsinin ecrini, mükafatını ziyadeleştirsin.
Allah razı olsun. Soruluyordu çünkü TİKA ne yapıyor yurt dışında diye.
İşte bu çok önemli bir hizmet yani.
Sadece bunu yapsa yeter. Sadece bunu yapsa yeter. Allah razı olsun vesile olanlar.
Bir dua edelim de bu kadar millet bize bir amin desin.
Edelim hocam ya. Peki hocam.
Ben gidemedim oralara. Allah beraberce gitmeyi nasip etsin.
İnşallah.
Gidelim Necaşi'yi bir ziyaret edelim İnşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Benim öyle bir ahdim var.
İnşallah.
Nerede sahabi varsa inşallah orayı ziyaret edeceğim.
Bizi de götürün hocam. İnşallah beraber gidelim.
Birçok yere gittim hamdolsun ama daha Habeşistan nasip olmadı.
Ümmü Haram annemize gidebildiniz mi Kıbrıs'a?
Ümmü Haram annemize de gidemedik daha.
Oraya da gidelim mi hocam inşallah?
Oraya da gideceğiz inşallah. Daha Kusem'e gideceğiz, Semerkant'a.
Tamam inşallah. Tamam.
Ta orada Kusem bin Abbas.
İnşallah.
Orada.
Teknik ekip lazım olursa.
İnşallah hep beraber Allah. İnşallah Guangzhou'ya, Çin'e, sahabe coğrafyası böyledir.
Ha, inşallah. İnşallah.
Dünyanın dört bir tarafına dağılmışlardır. Çünkü onlar kurtulma dertleri olduğu için kurtarma adına çırpındılar.
Ya.
Evlerini, barklarını, çoluk çocuklarını bir başkası imanın mutluluğunu tatsın diye vazgeçtiler onlardan ve dünyanın dört bir tarafına dağılarak dünyanın her tarafını yeşerttiler.
Belki ashab şu an görse bizim aile mezarlıklarımızı anlamakta ne kadar zorlanır.
Allah onlardan ebeden razı olsun.
Derler ki sen deden, nenen, amcan, halaların hepsi burada doğdular ve burada vefat ettiler ve buraya mı defnedildiler?
Zorlanır, zorlanır.
Siz hiç Allah'ın adını insanlara ulaştırmak için hiç doğduğunuz yerden uzaklaşmadınız mı diye.
Ya şöyle bir hedef olabilir mi Bekir kardeşim? Beni ezanın olmadığı topraklara gömün. Niçin? Beni eğer ezanın olmadığı topraklara gömerseniz oralara ezan kavuşur.
Bizden sonra gelenler burada bir peygamberin sahabisi var diye gidip gelir orayı ziyaret ederler ve orası imanla şenlenir.
Ümmü Haram annemizin de hedefi buydu. Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin de değil mi?
Oydu. Ebu Ayyub Ensari, Safvan İbni Muattal da öyle.
Safvan İbni Muattal'ın da öyleydi.
Ebu Vebre İbni Ebi Kepşe işte Guanzo'daki öyle, işte görüyoruz Necaşi'nin yanındaki diğer sahabileri, hangi biri öyle değil ki, Allah hepsinden ebeden razı olsun.
Evet. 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 Allah razı olsun vesile olanlardan.
Dolayısıyla Necaşi'nin hatıralarını da Habeşistan'ı da bu şekilde anlamak durumundayız. Yıllar yılı kalacaklar orada. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her zaman için Habeşistan'ı bir sığınma yeri olarak elinin altında tutmuştur.